Yücel Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ben e, partideki görevinizi ve e, niçin Memleket Partisi'nde siyaset yapmaya karar verdiğinizi öğrenebilir miyim acaba?
Ben e, ismim Operatör Doktor Yücel Kavasoğlu. E, ortopedi uzmanıyım. E, emekli Server Gazi Devlet Hastanesi'nden emekli olduktan sonra e, siyasete girdim. E, fa- e, Memleket Partisi'nde siyaset yapmamın nedeni Atatürk ilke ve devrimlerinin e, tek savunucusu Memleket Partisi kaldı artık. E, C H P biliyorsunuz şeyle H D P ile temaslar, terörle ilgisi olan bir partiyle e, siyaset yaptığı için biz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrıldık ve tek Atatürk'ün ve e, Atatürk'ün devrimlerini yaşatacak parti olarak gördüğüm için Memleket Partisi'nde e, e, Pamukkale İlçe Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Ve e, taş elimizi taşın altına sokmamız lazım. Atatürk'ün devrimleri ve e, ilkelerini ömür boyu yaşatmak için bu partiye girdim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Bir şey değil.